Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri ikinci dönem sınavı için sınav giriş belgeleriniz artık erişime açıldı. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci sayfanızdan görüntüleyip çıktısını alabilirsiniz. Sınavınız yirmi iki yirmi üç Mart'ta yapılacak. İkinci dönem sınavınız önümüzdeki cumartesi pazar değil de gelecek hafta cumartesi pazar günü yapılacak. Öğrenci sayfanızda biyometrik fotoğrafınız yoksa sınav giriş belgeniz görünmeyecektir. Fotoğrafınız yoksa yirmi bir Mart'a kadar halk eğitim merkezlerine bir tane biyometrik fotoğraf götürüp sisteme yüklettirebilirsiniz. Sisteme yüklettikten sonra sınav giriş belgeniz görünecektir ve sınav giriş belgenizi öğrenci sayfanızdan alabilirsiniz. Öğrenci sayfanızda fotoğraf yoksa sınav giriş belgesi alamıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da zaten bilgisi verilmiş. Fotoğrafınız yoksa yirmi bir Mart'a kadar öğrenci sayfanıza fotoğraf yükletiyorsunuz. Halk eğitime gidip herhangi bir halk eğitime gidebilirsiniz. Size en yakın olan halk eğitime gidip fotoğraf yükletiyorsunuz. Fotoğrafınızı yüklettikten sonra sınav giriş belgeniz görünecektir ve çıktısını alabilirsiniz. Öğrenci sisteminize girelim. Sınav giriş belgenize bakalım. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alt tarafta yazdır var. Buradan çıktısını alıyorsunuz. Bu sayfanın çıktısını alıyorsunuz. Üst tarafta kimlik bilgileriniz de görünecek. Yazıcı olan herhangi bir yerden alabilirsiniz. Evinizde yazıcı varsa evinizden de çıkarabilirsiniz. Kırtasiyelerden alabilirsiniz. Öğrenci bilgilerinizle kırtasiyeye gidip kırtasiyelerden sınav giriş belgenizin çıktısını alabilirsiniz. Sadece bir tane almanız yeterli. Her oturum için ayrı ayrı sınav giriş belgesi almanıza gerek yok. Bir tane almanız yeterli. Renkli olabilir, siyah beyaz olabilir, fark etmez. Sınava gireceğiniz okullar şurada yazıyor arkadaşlar. Şurası sınava gireceğiniz okulun adı. Şurası okulun adresi. Şurası da sınava gireceğiniz il ve ilçe. Buradaki bilgilere göre sınavınıza giriyorsunuz. Açık lisede sınavlar üç oturum şeklinde yapılıyor. Genelde üç oturuma girersiniz. Bazı öğrencilerde iki oturum olur. Şurası birinci oturum bilgileriniz. Şurası ikinci oturum bilgileriniz. Şurası da üçüncü oturum bilgileriniz. Sadece iki oturum görünüyorsa, birinci oturumda ve ikinci oturumda dersleriniz görünüyorsa, üçüncü oturumda dersiniz görünmüyorsa, üçüncü oturuma girmiyorsunuz. Hangi oturumlarda dersleriniz varsa sadece onlara katılıyorsunuz. Oturumlara dersleriniz dengeli gelmemiş olabilir. Ders seçiminize göre bu değişiklik gösterebilir. Mesela bu öğrencinin bakın her oturumda dört tane dersi var. Sizde farklı olabilir. Bir oturumda beş dersiniz olabilir. Diğerinde iki dersiniz olabilir. Diğerinde üç dört dersiniz olabilir. Farklı farklı olabilir. Bunları ders seçimi yaparken ayarlıyorsunuz. Bu konularda da zaten videolar paylaşıyorduk ders seçimi zamanı. Bu konuda sınav giriş belgeleri yayınlandığında çok şikayet geliyor. Benim bir oturumda yedi dersim var, diğerinde iki dersim var veya bir dersim var diye şikayetler geliyor sizlerden. Ancak bunları sizler ders seçimi yaparken ayarlayabiliyorsunuz. Sizin ders seçiminize göre oturumlara dersler dağılıyor.
Oturumların saatleri, tarihleri de şurada arkadaşlar. Bunlara göre sınava giriyorsunuz. Birinci oturum üçüncü ayın yirmi ikisi yani cumartesi günü yirmi iki Mart cumartesi günü saat onda başlıyor. Sınav saatinizden yarım saat önce, yirmi dakika önce okulunuzda olun arkadaşlar. Sınava yarım saat kala okulları almaya başlıyorlar. Şuradaki okul bilgilerine göre okulunuza gidiyorsunuz. Saat onda gidiyorsunuz. ondan önce gidiyorsunuz tabii, yarım saat önce gidin. Sınav binasına girdikten sonra salon numaranız, sıra numaranız da şurada yazıyor. Buna göre sınava giriyorsunuz. Sınav binasına girdikten sonra salon numaranızı buluyorsunuz. Salon numaranızı bulduktan sonra sıra numaranız şurada yazıyor. Mesela bu öğrencinin salon numarası on. Sınav binasına girdikten sonra on numaralı salonu bulacak. Daha sonra on numaralı salonu bulduktan sonra on bir numaralı sıraya oturacak. Bu şekilde sınavınıza katılıyorsunuz. Her oturumda burada bilgileri var. İlk kez sınava girecek olan arkadaşlar için detaylı anlatmış olalım. Birinci oturumda sınava gireceğiniz dersler bunlar. İkinci oturumda bunlar. Üçüncü oturum buradaki dersler. Sınavınız başladıktan sonra derslerinizin testlerini çözüyorsunuz. Her dersten on soru sorulacak. Her dersten on tane soru olacak. dört tane dersi var mesela. Toplamda kırk tane sorusu olacak bu öğrencinin. İlk yarım saat dolduktan sonra sınavdan çıkmak isteyen çıkabilir. Birinci oturumu bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci oturuma gireceksiniz. İkinci oturumun saatini bekleyeceksiniz. İkinci oturumun saati geldiğinde de bu derslerden ikinci oturuma gireceksiniz. İkinci oturumunuzu da tamamladıktan sonra üçüncü oturuma gireceksiniz. Üçüncü oturumun bilgileri de burada arkadaşlar. yirmi üç Mart saat onda üçüncü oturumunuz olacak. Pazar günü saat onda da üçüncü oturuma gireceksiniz. Üçüncü oturumu da tamamladıktan sonra sınavınızı tamamlamış olacaksınız. Tüm derslerinizden sınava girmiş olacaksınız. Sınavda derslerinizin tamamından sorumlusunuz. Hangi dersiniz varsa mesela din kültürü yedi dersine gireceksiniz diyelim. Bu dersten on tane soru sorulacak. Din kültürü yedi dersinde kaç tane ünite varsa diyelim ki üç tane ünite var. üç tane ünitenin tamamından sorular gelecek. Yani kitaplarınızın tamamından sorumlusunuz. O yüzden seçmiş olduğunuz derslerin tamamına çalışmanız gerekir. Kitabın tamamına çalışmanız gerekir. Tüm konulara çalışmanız gerekir. Her yerden soru gelebilir. Sınavla ilgili bilmeniz gerekenler de şurada yazıyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken kurallar şurada yazıyor. Sınav giriş belgenizin alt tarafında yazıyor olacak. Bunları da mutlaka okuyun. Sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekenler de şurada birinci maddede yazıyor. Fotoğraflı bir sınav giriş belgesi götürüyorsunuz. Yani bu sayfanın çıktısını yanınıza alıyorsunuz. Geçerli bir kimlik götürüyorsunuz. Geçerli kimlikler de şurada yazıyor.
Fotoğraflı nüfus cüzdanı olabilir, T C kimlik kartı olabilir, geçerlilik süresi devam eden pasaport olabilir, geçici kimlik belgesi olabilir. Bir de kalem, silgi götürüyorsunuz. Sınavda yasak olan maddeler de şurada verilmiş. Bunlara da dikkat edersiniz. Sınavlarınızda şimdiden başarılar dileriz. Sınava hazırlık için burada deneme sınavları, soru çözümü videolarımız var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Sınava hazırlık için Shopier mağazamızda kitaplarımız da var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıkladıktan sonra bu sayfaya gelip buradan e-kitaplarımızdan alabilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tüm dersleri burada mevcut. Soru bankası kitapları da var. Ayrıca uzun özetleriyle birlikte deneme sınavları da var. Bunlardan da alabilirsiniz. Kitabın üzerine tıklayarak satın alabilirsiniz. Hemen satın al diyorsunuz. Sadece şu alanları doldurup ödemeye geçe tıklıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra indir butonunu göreceksiniz. İndir butonuna basarak kitabın içeriğini indirip hızlıca kitaba erişebiliyorsunuz. Kitabın içeriğini indirip çalışabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz yerden çalışabilirsiniz. Bu sayede kitaplara hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz. Kitapların hepsi e-kitap arkadaşlar. Bu şekilde satın alıp satın aldıktan sonra hemen indirip çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Türk Dili ve Edebiyatı dersi zorunlu ders olduğu için, mutlaka başarılması gereken ders olduğu için bu dersin uzun özetlerini hazırladık. Uzun özetlerinin sonunda da deneme sınavları var. Deneme sınavlarını da çözebilirsiniz. Özetlere çalıştıktan sonra deneme sınavlarını da çözebilirsiniz. Seçmeli dersler için de burada kitaplar var. Ayrıca soru bankası kitapları da var. Seçmeli olan Türk Dili ve Edebiyatı'nın soru bankası da var. Din Kültürü'nün soru bankası kitabı da var. İnkılap Tarihi dersinde yine burada soru bankası kitabı var. Kitapların hepsi e-kitap arkadaşlar. Kitabı satın aldıktan sonra hemen indirip çalışabiliyorsunuz. Bu sayede hızlı bir şekilde kitaplara erişmiş oluyorsunuz ve de neredeyse bedavaya erişmiş oluyorsunuz. Shopier mağazamızın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Linke tıklayarak bu sayfaya gelip buradan istediğiniz dersin kitabını hemen satın alabilirsiniz ve hemen çalışmaya başlayabilirsiniz. Sınavınıza yakın ne kadar çalışırsanız bilgileriniz o kadar taze olur. Çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dileriz.